Ay, canım arkadaşlarım, sizi ben çok seviyorum. Bugün şunu görüyorsunuz. Şu futbola gideceğiz. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben dünyada en çok yani abone olanları seviyorum. Bütün insanları seviyorum ama abone olursanız Allah size razı olsun diyorum arkadaşlar. Şu anda futbola gidiyoruz. Bir dakika. Şarjım on üç. Biraz kıs ya. Gir. Ha, arkadaşlar şimdi giriyoruz.
Tamam, sen de benimki.
Arkadaşlar geldik. Çıktım yanlışlıkla. Annem geldi bana su, su verdi. Arkadaşlar su su suyu. Şuraya bırakak. Ne? O hediye, hediye mi geldi lan? Ay, hangi yerde sorabilir miyim? Hocam tamam. Dur. Şuna bir. Bu ne? Yes. Onların hepsini alabiliyoruz ama. O üç yüz oldu lan. Var ya. Aa, sorabilir miyim? elli oldu, dur bir. Bir söz sözleşmeye gel. Sözleşme. Şuna gel. Ne bu? Biliyorum hadi. Allah Allah, hadi çıkacak. Hadi bakalım arkadaşlar. Acaba ne çıkacak? Hadi bismillah. Hadi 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 Allah Allah'ım Allah'ım hadi güzel çıksın. dört numara. beş numara çıktı. Hadi. Aha çıkıyor. Kim? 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 Aa. Abdülkerim mi çıktı? Evet şimdi o, oraya giriyoruz arkadaşlar. Şöyle Avrupa'da, Paris'te. Paris'te oynayalım bu sefer de. Neyse hadi bakalım başlıyoruz. Evet girelim arkadaşlar. Yana giriyoruz işte. Videoyu çağıracaklar. Bizden başlıyor arkadaşlar. Bir dakika dur. Ha, tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle çok, çok güzel. Şurada şuraya bir pas verdim. Hayır. Yes. Hadi Allah Allah Allah. Tövbe tövbe Allah'ım ya, neden oldu? Dakika dakika.
Ben o topu en sonunda alırım arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Ben o topu en sonunda alırım. İşte aldım bir de. Hay ya senin atışına ben ya. Bizim oyuncular iğrenç atıyor. Leat gitti. Tamam. Uy uy. Hayır hayır. Çat kafayı be. Adamsın oğlum. Hayır ya. Hayır. Allah'ına billahi tuttum ya. Bizden başlıyor. Bakalım. Ay, ondan da başlamış. Bırak atacak, at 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 at. At gitsin çat. Bana kafayla bir tane dur. Bu nereye attılar oğlum bunları ya? Bir dakika bir dur. Evet, bundan başlıyor niye? Artık gitsin ya, yeter ya. Çat kafa yaptım. Lan ne oldu lan oradan? Bu sefer artık bizden başlıyor. Nasıl bir şey ya bu? Dur, dur. Duydun mu? Run, run, bir şey diyorlardı. Ya nasıl? Nasıl ya? Ver şu topu bana, Allah Allah. otuz saat beni uğraştırıyorlar yeminle. Allah'ım. Estağfurullah. Kaleci varmış. Adama bak sanki kendini Ronaldo sanıyor. Ronaldo sanki biz buradayız da sen Ronaldo'sun. Ya biz burada Messi'yiz. Ha. Yanlış bir hareket yapıyor. Nasıl gol olabilir ya? Salaklar hepsi bunların. Ah. Şimdi bu oku yemediniz mi siz? Mükemmel bir giriş yaptım. Oradan. Aa! Hı! Bir dakika şunu. Verdi verdi hocam. Hocam hayır. Hocam. Aldık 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 tamam. Ne var yine var yine var. Tamam şuradan şurada. Şuradan mükemmel. Şuradan. Oy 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 oy. İşte böyle bir gol atarız. İşte bu Mbappe gol attık. Bak işte bakın şuradan şu şuraya atmışım. Oradan şöyle gelmişim ama şöyle. Şuradan şuraya şuradan bir gol. Mükemmel. Bir bir. Yine de başlıyor. Başla bas. Bunları da başlayınca buna çok pas veriyor. Buna çok pas veriyorlar. Hepsi bunları. Ba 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 ba. Zaten bu gol atamayacak. Oğlum bu biraz atarsın. İşte demiştik dedim ben. Ben demedim mi?
Adım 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 adım. Arkadaşlar sabah sekizde video çekeceğim. Haberiniz olsun diyorum. Hayır. Ya biz niye onu attık? Söyleyebilir miyim? Aa, yakala. İşte ben de. Şöyle atalım. Nasıl? Bir dakika bir dur. İşte tamam. Çat. Ya o değmeden gidiyor. Ben çok mutlu oluyorum ya. O değmeden gittiği zaman hep. Bak beni yedek kullanmayın ha. Hop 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 hop. Hayır. Bak. Ortaya gireceğim de giremiyorum ortaya. İşte ben de. Sonunda. Koş koş koş. Onu tutmasına şaşarım ya. Hatta hatta hatta. Hatta dur. Bir dakika bir dakika. Aha. Aha yakaladım. Aha aha aha. Oradan bir gol olsaydı yeminle. Devre arası arkadaşlar. Devre arası işte. Süre bitecek arkadaşlar sonra. Arkadaşlar şu maç bitsin video bitireceğim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlardan nasıl başlıyor söyleyebilir miyim? Bizden de başlaması gerekti. Ya yeter. Bekle lan bekle. Bekle bekle. Gel, gel. Benim bir özel taktiğim vardı. Şimdi deneyeceğim bekle. Oo sonunda gol olsaydı var ya yüz kaldım artık ya. Aha bizim bizim. Çat attım gitti. Arabamı açacağım seviyorum. Yani arabamı açacağım seviyorum. Bak gelmeyin. Bak gelme lan. İşte demiştim. Boş boş boş. Şey yapacaktık. Polat abi. Bir dakika. Polat abim hocam. Şimdi şuradan bir dakika. Şöyle fazlası. Bir dakika bir dakika. Hay senin atışına ben ya. Oraya atılır mı? Bir şey diyeceğim. Oraya bir insan atabilir mi?
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Yani sorabilir miyim yani? Soruyorum sadece. Nasıl? Hı?
O, o golü atarsam bak çok fena şeyler olur. Ah. Bak. Son anda bu ara ben yaptım onu. Bak hayır. Önüne alırsam onu da tuttun ya. Sonunda. Ah! Orada göremedim ki ben.
Substitution.
Birden başlıyor. Hay sizin ben. Icardi'nize de. Yeni Icardi yemiş acaba. Arkadaşlar ben daha video çekeceğim arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika aldık topu. İkinci golü atarsam dünyadaki en güzel rekor bulma şeyini ya. Bak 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 bak. Hayır süre bitti. Bitti mi süre? Kim? Allah aşkına kim? Ben ya. Bir kere ben olmasam olmuyor.
Substitution in progress.
Yeminle olmuyor. Biz mi atıyoruz? Attı ona bir şey, tanesini atacak illa yani. Bunun kalecisi de var ya. Sanki ünlü oldu. Ben orta açıyorum. Şarjım kaç? Bakamam. Ya yeter ya. Oha ya. Oğlum yasak. Bir kere bizden başlasa ya. Bir kere bizden. Allah.
Added minutes has been indicated.
Bir dakika kaleci atarsan. Bak. Faul yaparım. Bak faul yaparım. Bak faul yaparım. Bak. Allah'ıma billahi bak.
Hay Allah Allah, tövbe tövbe. Bana küfür ettirecekler. Geliyorum, bekle. Yürü. Yürü oğlum. Allah'ını seveyim, yürü. Ama neyse bitti. Bana ne ya? İkiye bir bitti. Arkadaşlar video bitti. Bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.